İnsanlığın umudu, sevinci.
İskenderun Barbaros Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Dünya Kız Çocukları Günü nedeniyle anlamlı ve değerli bir etkinliğe imza attı. Okul müdürü Fatma Dursun, idareciler ve öğretmenlerin çiçeklerle karşıladığı misafirler, kız çocuklarının öğrenim gördüğü Barbaros Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde kız çocukları adına yazdıkları dileklerini balonlarla gökyüzüne uçurdular.
Hazır mısınız? Üç, iki, bir. Uçurun.
İskenderun Kaymakamı İskender Yönden'in eşi Doktor Ayşenur Yönden, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı'nın eşi Arife Tosyalı, Kadem Hatay Şube Başkanı Selma Tunç, Kızılay Kadın Kolları Başkanı Ebru Halhal, hayırsever eczacı Gülbin Yılmaz'ın katıldıkları Dünya Kız Çocukları Günü etkinliğinde Güçlü Kız Çocukları, Güçlü Türkiye teması en önemli mesaj oldu. Günümüzde bile kanayan bir yara olan kız çocuklarının maruz kaldığı haksızlıklara dikkat çeken, erken yaşta evlendirilmesi, şiddete ve cinayetlere kurban edilmesi gibi önemli vurguların yer aldığı etkinlikte, Türkiye'nin aydınlık geleceği için kız çocuklarının iyi eğitim alması ve hayatın içinde olmaları için yapılması gerekenlerin altı çizildi. Dilek balonlarının uçurulmasının ardından okulun basamaklarında çekilen toplu fotoğrafla kız çocuklarının gücüne dikkat çekildi ve ardından yine kız öğrencilerin laboratuvarlarda yaptıkları çalışmalar incelendi.
Öğrencilerimize uygulamayı da aynı anda verdiğimiz için işte rahatlıkla böyle farklı projeler yaparak mesela bunu e, programlama dersinde yapıyoruz öğrencilerimize. Gerçekten anlamlı bir gün. Ee, kızlarımız değerlidir. Günlerini kutluyorum, öyle diyelim.
Evet. Evet, siz?
Evet, Kadem zaten Kadın ve Demokrasi Derneği kız çocuklarının ne badirelerden geçerek bugünlere geldiğini hiçbirimiz unutmamalıyız. Dünya varoluşundan beri dezavantajlı olan kızlarımız çok şükür ki bazı haklarına sahipler ve böyle devam ediyorlar. Yaşasın kızlar. Kesinlikle.
Törene katılan misafirler ile okul öğretmenlerinin Dünya Kız Çocukları Günü dilekleri ise şöyle oldu. Doktor Ayşenur Yönden, kız çocuklarımızın sanatta, kültürde, sağlıkta, sporda, her alanda eşit haklara sahip olmaları dileğiyle. Arife Tosyalı, dünya üzerindeki bütün kız çocuklarına karşı yapılan ayrımcılığın önlenmesi dileğiyle.
Selma Tunç, kız çocuklarının hayallerinin gerçek olacağı bir dünya dileğiyle. Eczacı Gülbin Yılmaz, okuyan ve sevgiyle büyüyen her kız çocuğu yarınlar için umuttur, bütün kızların okuması dileğiyle. Ebru Halhal, kız çocukları eğitilmeli ve ayakları üzerinde duran bireyler haline getirilmeleri dileğiyle. Barbaros Meslek Lisesi öğretmenleri, kız çocuklarımızı koruyalım ve onlar ailenin, ülkenin ve dünyanın geleceğidir.
Onların hayallerinin gerçek olacağı bir dünya yaratmak hepimizin elinde. Sanatta, kültürde, sağlıkta, sporda.